Kardeşlerim, bu meydanda anlatılacak çok şey var. Yaşanılacak çok şey var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu meydana gelmiş, burada ordugahını kurmuş ve bu meydanda savaş olmuştur. Sahabeler o gün çok çetin bir gün geçirmişlerdir. Lakin o gün Allah'ın yardımı sahabelerle birlikteydi. Hani Allah Resulü elini açmış, dua etmişti ya, Allah duasına icabet etti ve buraya 3000 melek indirdi. 3000 melek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ve Müslümanlara yardıma geldiler. Burada sahabeler diyorlar ki, vallahi biz bembeyaz giyinen ve bembeyaz atları olan, bizlere yardım eden kişileri gördük bu meydanda. Savaşıyorlardı ve bizlere yardım ediyorlardı. Allah Celle Celaluhu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımına 3000 melek göndermiştir. Birazdan Melekler Tepesi'ni de ziyaret edeceğiz. Orayı da göreceksiniz. Daha sonra devam edeceğiz inşallah.